Sorumuz çarpan katların asal çarpanlarıyla ilgili. A doğal sayısının çarpan algoritması verilmiş. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. Sayıları soruyor. O zaman önce sayıları bulalım. Çarpan algoritmasında bölerek aşağı iniyorduk. O zaman tersten yukarı doğru çarparak gideceğiz. 1 kere 3, 3. 3 kere 2, 6. 6 kere 2, 12. 12 kere 2, 24 diyoruz. Hemen bakalım. A sayısının 2 tane asal çarpanı vardır. Evet, A sayısını bölerek ilerlediğimiz için asal çarpanları 2 ve 3'tür. Bu ifade doğru. D sayısı asal sayıdır. D kaçmış? 3. 3 asal mıdır? Evet, doğru. C sayısının 2 tane böleni vardır. C sayısı 6. 6'nın çarpanlarını bölenleri nasıl buluyorduk? 1 kere 6, 2 kere 3. Ne oluyor? Bak 1 var, 2 var, 3 var, 6 var. Neymiş? 4 taneymiş. 2 tane değilmiş. Bu ifade yanlış. Cevabı da bulmuş olduk. D, B sayısının asal olmayan 4 tane böleni vardır. Hemen B sayısının bölenlerini bulalım. 12 idi. 1 kere 12, 2 kere 6, 3 kere 4. Ne diyor? Asal olmayanlar. Asal olanları işaretlersek asallar kim? 2 var, 3 var. Olmayan kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane asal olmayan var. Bu ifade doğru dedik. Evet, cevaba C şıkkı demiştik.